Guten Tag, Herr Lange.
Merhum Mehmet Kubaşık'ın e, aziz hatırasına ithafen dikilen e, hatıra plaketinin önünde merhumun on altı yıl önce e, katledilişini e, acı ile e, tazimle yad etmek için aile efradıyla bir araya geldik. Tabii bu olay bizim hafızalarımızda her zaman taze. E, aile ile dayanışma içerisindeyiz. Desteğimiz de her zaman onlarla. Umut ediyoruz ki e, İslam karşıtlığının, Türk karşıtlığının, ırkçılığın, yabancı düşmanlığının acı yüzünün en büyük göstergesi olan bu ve benzeri olaylar bundan sonra yaşanmaz. Hem Almanya'da hem Avrupa'nın genelinde maalesef yükselişte olan ve bizim dünyanın her yerinde mücadele ettiğimiz bu konu başlığında gerekli tedbirler alınır. Bundan sonra da masum insanların e, canlarıyla oynanmaz. Ben bu vesileyle e, çok saygıdeğer Elif Hanım'a, e, eşine, e, merhum Mehmet Bey'in ve kızı Gamze Hanım'a devletimiz adına en içten taziyelerimizi sunmak istiyorum bir kere daha. Dediğim gibi desteğimiz, dayanışmamız her zaman onlarla, mücadelemizi de sürdüreceğiz.